Şimdi arkadaşlar asıl soru, bereketi nasıl celbederiz? Doğru mu arkadaşlar? Bereket nasıl gelir? Nasıl mübarek bir adam oluruz? Nasıl olur da şu 60-70 yıllık kısa ömrümüz 1000 yıl gibi olur arkadaşlar? Vallahi Allah'ın bereketi indiği zaman öyle oluyor. İmam Şafii gibi bir adam 54 yıl yaşıyor. Bir bakıyorsun ki yazdığı eserlere bakıyorsun, diyorsun subhanallah. Bu adam ne zaman bunun ilmini edindi, ne zaman yazdı. Ama bereket indiği zaman böyledir arkadaşlar. Bereket indiği zaman böyledir arkadaşlar. Öyleyse arkadaşlar mübarek adam o adamdır ki 60-70 yıllık kısa bir hayatı 1000 yıl gibidir arkadaşlar. Tabi mecazi anlamda. Yani 1000 yılda yapılan amelleri o 60-70 yıla sığdırmıştır. Bereket bir dakikaya indiği gibi o dakika arkadaşlar bir gün gibi olur. Allah buna kadirdir. Sizin sadiselerinize bereket yağdığı zaman saatler gibi gelir arkadaşlar. Allah buna kadirdir. Nasıl oldu? Nasıl bunu yaptım? Evet, öyledir arkadaşlar. Öyleyse en önemli soru burada nasıl mübarek adam olabiliriz? Öyle değil mi? Nasıl hayatımız bereketli olur? Çünkü çok tehlikeli bir mesele. Ya sana bereket yağar ya da kuraklıktır. Söz konusudur. Bereket yok. Bereketsiz bir hayat. Ev hayatın, aile hayatında bereket yok. Şöyle evlatlarında bereket yok. Malında bereket yok. Paranda bereket yok. Arkadaş dostlarında bereket yok. Edindiğin ilimde bereket yok. Davetinde bereket yok. Ya da bereket var. İkisi arasında bir şey. Öyleyse arkadaşlar akıl sahibi bir insan bereketli olmanın ne kadar büyük bir nimet olduğunun farkında olması gerekir arkadaşlar. Bereketsiz bir yaşantının, bereketsiz bir hayatın, bereketsiz geçen bir saatin, bir dakikanın, bir sadisenin ne kadar bir hüsranlık olduğunu anlar arkadaşlar. Öyleyse sorumuz nasıl mübarek adam olabiliriz? Doğru mu? Nasıl hayatımız bereketli olur? Nasıl günlerimiz bereketli olur? Nasıl saatlerimiz bereketli olur? Nasıl dakikalarımız bereketli olur? Nasıl sadiselerimiz, nasıl anlarımız bereketli olur? Nasıl mübarek adam oluruz? Arkadaşlarım, Allah'ın bereketini celbeden bazı unsurlar var. Bunlardan bazılarını inşallah zikredeceğiz. Bunların ilki arkadaşlar, şu kalp mahalli var ya arkadaşlar, şuranın, şu niyetin temiz olması arkadaşlar. Şuranın temiz olması. Burada fesat olmaması. Burada bozukluk olmaması. Şurası. He? Allahu Teala kalbimize baktığı zaman burada berraklık görmesi, temizlik, safiyet görmesi. İnna Allah la yanzuru ila etsamikum ve la ila suverikum velakin yanzuru ila kulubikum. Allah sizin cisimlerinize, suretlerinize bakmaz. Allah sizin kalplerinize bakar. Burası temiz olması. İşte bura temiz olduğu zaman arkadaşlar Allahu Teala'nın bereketi o kişiyi, o kişinin hayatını, o kişinin eşini, o kişinin evlatlarını, o kişinin malını, ilmini, davetini bereketli kılar. İşte o zaman mübarek bir adam olur. Niyet düzgün olacak. Bozulduğu zaman bereket de kaçıyor. Hani bir kıssa vardır arkadaşlar. Sultanın biri günün birinde bir bostana uğrar arkadaşlar. Bostanda ise bir kız çocuğu vardır. Tabi sultanı tanımaz sultan olduğunu. Ama misafirdir. Arap'ta önceden bir adetti arkadaşlar. Bir misafir sana doğru adım attığı zaman, yabancı da olsa tanıdık da olsa arkadaşlar sana geliyor ya. Tanıdık değilse zaten 3 gün boyu ne adını sorarsın, ne soyunu sorarsın, ne sopunu sorarsın, niçin buradasın sorarsın, 3 gün yedirirsin içirirsin. Böyle bir ortamda terbiye görmüş o ufak kız hemen bostana dönüyor, bir dakika bekle diyor. Tanımadığı sultana bir kup içerisinde arkadaşlar nar suyu getiriyor. Ve sultana ikram ediyor. Tabi sultan bu nar suyunu içiyor, bakıyor ki lezzetli mi lezzetli, lezzetli mi lezzetli, ağzına kadar dolu, ağzına kadar dolu. O ufak kıza diyor ki sultan, bana diyor bir bardak daha getirebilir misin? Tabi diyor kız. Tekrar bostana dönüyor ve yarı dolu bir bardak getiriyor. Sultana takdim ediyor. Sultan içiyor ama acı mı acı? Hiç tat yok. Yahu diyor ilk getirdiğin diyor doluydu ve lezzetliydi. İkinci getirdiğin ise diyor yarı ve acı. Tadı yok. Diyor ki ilki için diyor ne kadar diyor nar diyor sıktın diyor. Diyor ki bir nar sıktım. Yani bir narı sıkmış kız, kup dolmuş ve o kadar lezzetli.
İkinci narda ise diyor 4-5 tane diyor sıktım diyor ve bu kadar çıktı. Herhalde diyor kız, imani esprileri de bilen kız, imani ortamda yaşamış, Allah'la ticaretin nasıl olduğunu bilen kız diyor ki herhalde diyor bu memleketin sultanının niyeti değişti de o yüzden Allah bu bostandan bereketi aldı diyor. O arada sultan ilk bardağı içtikten sonra kızı gönderdiğinde bostana niyeti bozulmuş. Demiş ki ya böyle benim memleketimde bir bostan var. Bunu ben kendi mülkiyetime alayım. Kız da bunun farkına oluyor. Öyleyse niyet bozuldu mu bereket kaçıyor arkadaşlar. Niyet salih olacak. Niyet düzgün olacak arkadaşlar. Berrak bir niyetin olacak. Bereket yağar. Niyet bozulduğu zaman bereket seni terk eder arkadaşlar. Evet. Niyet düzgün olacak dedik. Bir, pürüz olmayacak.